Bu dolu olan, bu boş olan. Şimdi bu dolu olanı dikkat et anne. Bekle, şunu kafasını kapatalım. Hangisi? Bakın. Boş çıkıyor. Dolu olan, dikkat edin, dolu olan. Bu da boş olan. Dolu olan, tamam. Bak. Dolu olan. Şimdi iyi dikkat edin. İyi dikkat et. Hangisi anne? Şimdi size göstereceğim nasıl olduğunu. İkisi zaten.